Köpeklerimize iç ve dış parazit uygulaması yapacağız. NexGard Spectra diye bir ürün aldım arkadaşlar. Daha önce kullandım. Bu hem içe hem dışa etkili. Burada yazıyor zaten. Ektoparaziter, ende, ende, ne diyor? Endoktosit. otuz altmış kilo. Şimdi bunu dişilere birer tane, erkek köpeğimize bir buçuk tane vereceğim. Bizim köpeğimiz seksen kilo civarı. doksan kiloluk etki yapsın diye. Fazladan fazladan verelim. Dişilerimiz de altmış kilo zaten. Onlarda sıkıntımız yok. En iyimiz zaten elli elli beş kilo gelir. Bunu vereceğiz şimdi. Yutturacağız. Bir buçuk tane Toraman'a vereceğim. Toraman seksen kilo civarı bir köpek. Bu doksan kiloluk etki yapıyor. Fazla fazla verelim. Kene, bit, pire yaklaşmasın. Ayrıca, ayrıca içinde de iç parazitler arttıysa onları da dökecek. Hem iç hem dışa etkili bir ürün. Valla bir ay kırk gün etkisi var diye gözük söylüyorlar ama ben yıllardır kullanıyorum. üç ay, dört ay, beş ay gidiyor yani. O güzel bir ürün. Çalışan bir ürün. Gel Toraman. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım az. Harika bir köpeksin ya. Al. Yiyecek mi bakalım? Al bakayım oğlum. Al. Al. Götür, götür malı götür. Yutturmakla uğraşma beni. Aa, onu yapmayacaktın işte. Onu yapmayacaktın. Gel bakayım. Dur bakayım Toraman. Dur dur. Dur. Gel bakayım. Hoppa. Aferin benim oğlum. Senin iyiliğin için. Yut yut. Yut. Tamam yut. Dur tamam. Efe'mizin yanına geldik şimdi. Ona da bir buçuk yutturacağım. doksan kiloya tekamül ediyor. Efe şu an doksan kilo değil ama etkili olsun istiyorum ilaç.
Evet. Kocaman kafan var oğlum senin ya. Gözleri niye çıkartıyorsun öyle ısıracak gibi? Hop. Aç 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 ağzını aç. Yut yut yut. Yut oğlum, sen eskiden bunları çiğniyordun be. O next kartları sen eskiden çiğniyordun. Aferin, bir tane yuttu. Yarımı da yutturalım. Kocaman ağzın olmuş oğlum senin ya. Sen ne kadar koca kafalısın. Sen ne kadar koca kafalı bir çocuksun ya. Kes abi. Beyaz meleğe de yarım vereceğim. Yarım ona yeterli olur diye düşünüyorum. Ye kızım. Sen ne kadar boy atmışsın ya. Gel. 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 Bir rahatla, bir rahatla gel. Bak. Bak. Hoppa. Çıkar bakayım dilini hadi. Yut yut. Yut. Yut.
Yuttu galiba.
Ama hala bir şeyler karıştırıyor. Yuttun mu kızım? Yuttu.
İç.
Şimdi
İç.
iki tane vereceğiz. Voltran'a. doksan doksan beş kilo bandında bir köpek. Ama ben iyi işlesin diyor bu ma. İlaç iki tane vereceğim. İyi çalışsın. Kanki sular bak perişan olmuş ha. Sularını değiştir. Al oğlum. Hop, kocaman ağzı. Dur elimi ısıracak lan bu. Ah, kocaman ağzı var ya. Yut yut. Yuttu mu?
Gitti galiba.
Tabii bunun ağzı çok büyük ha. En büyük ağızlı köpeğimiz bu. Aferin sana oğlum. Korkma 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 korkma. Sana ilaç bu, korkma. Ne kene bir pire hiçbir şey olmayacak. İç parazitleri de dökecek bu. Aferin, yazı rahat geçirmemiz lazım oğlum. Aferin benim oğlum benim. Aferin benim oğlum. Tamam abi.